Bugün içeride havanın olumlu olduğunu görüyoruz. Dün de aynı şekildeydi. on binin üzerine geçtik. yirmi Mart'tan beri ilk kez. Ne dersin öncelikle bu seviyelere ilişkin olarak?
Tabii dünkü kurultay tarafının ertelenmesiyle birlikte piyasalarda bir rahatlama oluştu. Nitekim her ne kadar enflasyon verisini bekliyor olsak da Merkez Bankamıza ilişkin faiz indirim beklentisinin oldukça güçlü olması piyasalarda erteleme kararı ardındanki iyimserliği oldukça kuvvetlendirdi. Zaten bunu genel anlamda sektörel performanslardan da çok net bir şekilde görebilmekteyiz. E, bu iyimserliğin e, belli teknik seviyelerin üzerine çıkması da aslında gelecek döneme ilişkin iyimser tavrın devam edebilme umutlarını da arttırdı. Nitekim baktığımız zaman dokuz bin dokuz bin elli bölgesinde her seferinde dip yapan bir endeks vardı hatırlarsan. Ama dokuz bin sekiz yüzler çok fazla aşılamamıştı. iki yüz günlük ortalamada bu anlamda üzerinde kalıcılık sağlanamamıştı. Şimdi dokuz bin sekiz yüzün üzerine çıkarak aslında teorik olarak on bin iki yüz on bin iki yüz elliye doğru yeni bir manevra alanını oluşturdu. Nitekim sekiz bin altı yüz on bin iki yüz elli hatta sekiz bin altı yüz on bir bin iki yüz elli o bant bölgelerinin üst bölgelerine kademeli bir şekilde yaklaşabilme ihtimallerini son hareketler ışığında, e, kuvvetlendirdi. Ama burada benim hemen bir uyarı da yapmam gerekiyor. Çünkü bildiğin gibi piyasa fiyatlama davranışıyla Merkez Bankası'na ilişkin, yani Merkez Bankası'nın aksiyonu aynı olmak zorunda değil. Biraz önce sen Goldman Sachs'tan Fed'den üç faiz indirimi beklediğini paylaştın. Ama Fed iki adet indirim bekliyor. Yani bu yüzden de piyasa dinamiklerinde şu an yaşanılan iyimser reaksiyonlarında bir realizasyon sürecine de göz ardı etmeyelim. Önemli olan bundan sonraki sektörel bazdaki olası reaksiyonlar ya da realizasyonlar genel algıyı bozmayacak ve hikayenin devamlılığını sağlayabilecek bir algıyı oluşturabilsin ya da destekleyici görüntüyü oluşturabilsin. Eğer bu sağlanabilirse, yani bu haftanın performansını enflasyon sonrasında da devam ettirebilecek bir konjonktür üzerinde, e, sürdürebilecekse o zaman borsada yeni bir sayfa açılabilir diye söyleyebilirim. Ama burada şunu da yine tekrardan uyarımı ekstra dolar bazlı iki yüz altmış beş dolar bölgesine de atıfta bulunarak devam ettirmek isterim. Çünkü eğer Bist yüz endeksi bu bölgeyi aşabilirse, kalıcılık sağlayabilirse biz yeniden çok daha üst rakamları telaffuz edebiliriz. Şu an için bu bölgede çok daha iyimser hava yaratabilecek şirketlerle alakalı bir finansal görünümü, yabancı tarafına çok ciddi bir giriş manevrası gibi senaryoları henüz görmüyoruz. Bu açıdan da kısa vadeli bu hareketliliklerle birlikte olası realizasyon süreçlerini takip etmek lazım. iki yüz günlük ortalama kabaca dokuz bin beş yüz dokuz bin altı yüz diyelim. Bu bölgenin üzerinde Bist yüz endeksi için iyimseriz ama üst bölgelere, kritik eşiklere yaklaştıkça birazcık daha dikkat etmekte fayda var. İlaveten şunu da vurgulamakta fayda görüyorum. Biz endeksi konuşuyoruz ama sizin seçmiş olduğunuz sektör ve şirketler endeksin dışında çok daha farklı reaksiyonlar oluşturabilir. Bu açıdan da hem yüzdesel performanslar hem de bundan sonraki temel hikayeye biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor.